Kıymetli kardeşlerim, hani Anadolu irfanında bir söz vardır. Kıyamette derler kula, kıyam et, ayağa kalk. Gel bakalım, neyle geldin diye. İşte namaz, o kıyam aslında bizi en son kıyam edeceğimiz güne hazırlar da kıyamet deriz demişler. Tabii öyle değil. Kıyamet kelimesi Arapça bir kelime. Biz onu cinas yapmışız. Kıyam etmek, ayağa kalkmak gibi çevirmişiz. Şimdi nereden geldik buraya? Çünkü bugün bir sure, bir ayet sohbetimizde Kıyamet suresini işleyeceğiz. Tabii kıyame diye geçiyor. Kıyame, sondaki T okunmuyor. Normalde kıyamet diye yazılıyor. Şimdi bakın bu sure Mekki bir sure. Yani Mekke'de inmiş. Mekke'de inen surelerde hani insanın şöyle diyeyim, kendi böyle kibriyle mağrur olmuş, malına mülküne güvenmiş, benim Mekke'nin sahibi diyen tipler, evet, onların o gururunu kırmak için böyle ayetlerin hususi olarak ya ne zannediyorsunuz kendinizi? Nasıl ölmeyecek gibi hiç ölmeyecek ve tekrar dirilmeyecek gibi hareket ediyorsunuz? Bu nedir? Bir düşünsenize tarzında bir üslup görüyoruz. Yeminle başlıyor bu sure. Kur'an-ı Kerim'in sureleri içinde arkadaşlar Allah Teala'nın yemin ederek başladığı sureler azdır. Burada bir yemin var. Veya çok dikkatimizi çekmesi icap eder. Hani Allah yemin ediyor ya, burada ben bile yemin etsem seversin veya sevmezsin. Vallahi billahi arkadaşlar diye söze başlasam aç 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 sesi aç bir şey söyleyecek dersin. Allah yemin ettiğinde yemin ederim kıyamet gününe ve kendini kınayan nefse. Nasıl yani? Kıymetli kardeşlerim, yarın ahirette birçok nefis, ben deniz kendimi öyle bile gördüğümde bahtiyar hissederim. Çünkü bu bile bir derece, bu bile güzel. Burada pişmanlık duyanlar olacak. Onlar kimler biliyor musunuz? Bakın çok acayip bir nokta var. Levmeden, nefsine levmedenler. Kimler olacakmış bunlar biliyor musunuz? İman etti, eninde sonunda cennete girecekler var ya. Bak iman etti, cennete girecekler. Pişmanlık çekeceklermiş. Nasıl yani? Ya arkadaş, Ramazan orucuna biz tuttuk Ramazan orucunu, evet. Ya Ramazan orucunu tuttuk, teravih kılmadık bak.
Ramazan orucunu tuttuk ya biraz daha cemaate gidebilirmişiz. Çünkü bakacak ki küçücük bir hareketi Allahu Allah, Allah, Allah bakacak, Allahu Ekber diyecek ya ne kadar derece fark ediyormuş. Ya ben şu teravihi kılsaydım şimdi 1000 derece kazanacaktım. 100.000 derece kazanacaktım diye nefsini kınayanlar olacakmış. Ya keşke gidip şu komşuma bir kere bir selam verseydim ya. Hasta olduğumda bir gitseydim ya. Ya annemin duasını alsaydım ya. Öyle diyenleri anlatıyor. Nefsini kınayacaklar. Fakat bazı insanlar kıyameti inkar ederler ki abi ölüyorsun gidiyorsun toz toprak oluyor. Ya kendini yakanlar var abi. Yakıyor adam ya. Küllerimi de savurun diyor, falanca yere gidin denize atın diyor. Bunlar nasıl toplanacak? Ona cevap veriyor Allah Teala. Sen de miyim? Bak. Samet, şu parmak ucunu göster. Allah Teala buyuruyor ki Bela kadirine ala en nusevviye benane. Benane parmak ucu demek. Hatta Arap'ta parmakla gösterilecek kadar güzel insana benan derler. Biz parmak izinize kadar aynen yaratacağız. İnsan bunu yapamayacağımızı zannediyor. Öyle zannediyor. Ve atıp tutuyor. Ama aslında insan da eninde sonunda yaratılacağını biliyor da diyor ki sonra olsun, sonraya bırakalım. Hep biraz daha günah işleyelim. Biraz daha faiz yiyelim. Biraz daha gaflet edelim. İşte hepimizin duyduğu söz hala söyleniyor. Ya çok genç, 50'sinden sonra hocam ben mükemmeliyetçi olduğu için başlayacağım. Bak burada onu anlatıyor. Hep ileriye matuf. Daha önce bu tefsirde sizlere söylemediğim bir şey söyleyeyim. Kıymetli dostlar. O ne biliyor musunuz? Burada ileriye yönelik günah işlemek denildiğinde bendeniz buna uğraştım biraz. Tefsirlere baktım. Acayip bir şey çıktı karşıma. Hani şöyle anlaşılabilir. Mealinde çünkü sen açmışsındır şimdi okuyorsundur. Ben ileride şunu da yapayım. Şu günahı da işleyeyim mi? Hayır. Bakın şok, şok, şok. Dikkatli dinleyin, çok önemli bir cümle. Bir insanın yapacağı iyiliği tehir edip yapmaması ileriye yönelik yaptığı bir günahtır. Bir daha söylüyorum. Ben bu Ramazan'ı tutmayacağım, ben namazı kılmayacağım, ben şunu tövbe etmeyeceğim. Ne zaman yapacağım? İleriye yönelik. Yapması gereken sevabı ileriye bırakması günah hükmündedir. Şöyle düşün, ben bir sene çocuklarıma bakmayacağım, 2000 bilmem de bakacağım diyen bir insan. İhmalkar, hatta çocuklarına bakmadığı için cani bir anne baba değil midir?
Onu iyi bir şeyi ertelemek bile günahtır. İşte burada bu anlatılıyor. Ve der ki yes'elu eyyâne yevmul kıyame. Ne zamanmış bu kıyamet? Müthiş bir tabir var. Göz kamaşacak, kamer düşecek ay, kaybolacak ayın ışığı. Hatta nasıl kaybolacak? Ay, güneş birleşecekler. Şimdi öyle diyorlar kara deliği anlatırken. Sistem çökecek, tüm yıldızları, gezegenleri yutacak. Ne zaman söylediler bunu? 20 sene evvel. 20'de ben ekliyorum, 40 sene evvel söyledi bilim adamları. 1400 sene evvel söylüyor Kur'an. Ve cümi'aş-şemsu vel kamar. İkisini birleştirecek. İşte o zaman diyecek ki insan, nereye kaçalım? Hiçbir yere kaçamazsınız. Kella la vezar. Kaçış olmadığı bir günde, hiçbir yere kaçamayacağın günden önce Allah de be kardeşim. Onu anlatıyor Kıyâme Suresi. Şimdi burada acayip bir şey var. Allah Allah. Kella izâ belagatit terâkiye ve kîle men râk. Yahu siz kıyameti kenara bırakın. Hani ahirette falan olacak şeyi de bir kenara bırakın. Ölüm anınıza bakın diyor Allah Teala Kıyâme Suresi. Bak görürsünüz diyor, böyle gelir hulkuma. Adam böyle nefes alamaz, koşuşturursunuz. Ya bir nefes. Kur'an-ı Kerim okumayan insanlar bile hastalarının iyileşebileceğini dua ile bilseler giderler hocayı çağırırlar. Ne olur hocam bir oku diye. Burada da aynısı yazıyor. Belagatit terakiye ve kîle men râka. Bir okuyucu falan bulunmaz mı ya, şifa versin. Geldi bak diye kaldı. Ölüm sahnesi. Burası çok acayiptir. Ve zanne ennehu'l firak. Sanki belini kıracaklar. Bakın şurası beni en korkutan ve defaatle ölüm döşeğinde insanlar gördüm bendeniz. Yani acil serviste çalışmadım ama çağırırlardı. Haleti nezihde gördüm. Arkadaşlar sizi korkutmak istemem ama belki de biraz korkun. O ayaklar böyle bir birbirine kenetlenme hali vardır. O ruh çekilirken ayaklar böyle bir birbirine böyle bir dayanır böyle. Aynen ayette öyle diyor. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Ayak böyle birbirine girer. Can çıkarken. İlâ rabbike yevmezinin mesak. O ayaklar gitmez ama Allah'a doğru gidersiniz. O zaman şunu anlatıyor. Hem o günün insanına hem bugünün insanına. Fela saddaka ve la salla. Ne sadaka verdi, zekat verdi, ne Allah'ı tasdik etti, ne namaz kıldı. Ne yaptı? Velakin kezzebe ve tevella. Hem yalanladı, yetmiyor. Bir de arkasını döndü. Bir de düşmanlık yaptı.
Sümme zehebe ila ehlihi yetematta. Sadece Mekkeli değil bunu yapanlar. Şu anda da yok mu? Sümme zehebe ila ehlihi yetematta. Arkadaşlar şimdi oturduğum için canlandıramıyorum. Zaten bunu da canlandırmayayım. Kafirin yürüyüşü niye can? Salına salına benim ailem var, benim holdingim var dedi. Sen bunu cahillere, fakirlere anlat dedi. Aynen öyle diyor. Kurumu böyle tafralı, afralı bir şekilde ailesinin yanına gitti, avanesinin yanına gitti. Allah Teala buyuruyor ki: Evlâ leke fe evlâ, sümme evlâ leke fe evlâ. Yani yazıklar olsun sana, yazıklar. Yazıklar olsun sana. Kudretin seni nasıl seyrettiğini bilsen, ne kadar küçücük bir şeysin. Kumsalda, gelgitlerde çıkan küçücük şu kadar bir santim boyundaki solucanların birbiriyle eş kavgası yapıp 3 gün sonra tekrar sular altında kalanlar gibi. Belgesellerde seyretmiyor musun? Ne dünyalar kuruyorlar, ne savaşlar yapıyorlar. Kumsalda debeleniyorsun, şu kadar bir kurt parçasısın. Evlâ leke fe evlâ, sümme evlâ leke fe evlâ. Şimdi kulaklarını, gözlerini aç, müthiş bir yere doğru akıyor. Kıyametten aldı, seni kıyamete sevk eden Allah neler yaptı? 5 ayette özetliyor. Eyahsebul insanu en yutrake suda. İnsan başıboş bırakıldığını mı zannediyor? Dikkat et, lütfen dikkat et. 2 dakikam var. Elem yekun nutfeten min meniyyi yumna. O şu kadarcık bir su parçası değil miydi? İçinde milyonlarca tohum var ama meni. Bir su parçası değil miydi o? Hani şimdi böyle kerri ferri dolaşan, böyle mikroskopla anca bakıp aa sende yumurta üreyecek şey tohum kalmamış diye mikroskopla ancak gördüğün, toplu iğne başı kadar bile yer tutmayan, daha da küçük olan şey değil miydi insan? Şu kadar bir su. Evet. Sümme kâne alâkaten fehalaka fesevvâ. Sonra rahim duvarına yapıştı da. Arkadaşlar o zaman biyoloji falan yok. 1440 sene evvelki ayetleri konuşuyorum size. 1440 sene. Dikkat edin. 14 asır ya. Sonra o pıhtı gibi duran rahim duvarına yapışan eti şekillendirmedi mi? Sen ona baktın, ha cenin gözü var, kulağı var. Erkek müjde, kız müjde demedin mi? Sümme kâne alâkaten fehalaka feceale minhu zevceyni zekere vel unsa. Erkek ve dişi olarak da şekillendirdi daha rahimdeyken. Şimdi neyine kafa tutuyor bu? Ve ayet şöyle tamamlanıyor. Eleyse, seçtiğimiz ayette sonuncusu. Eleyse zâlike biqadirin ala en yuhyiyel mevta.
Hiçbir program daha önce hiç kimsenin bilmediği bir çalışma yokken yoktan var eden Allah sizi öldükten sonra diriltmeye muktedir değil mi? Seyircim, estağfurullah, sen kadirsin ya Rabbi demek durumundasın. Çünkü burada öyle denir. Allah Teala bizim insanlık maceramızı rahimden rahime gideceksin. Anne rahminden çıkacaksın. En son o rahmi de veren merhametlerin merhametlisi Allah'a gideceksin. Kıyamet ona deniyor. O zaman şimdi Allah için kıyamet. Kıyametin kopmadan Allah huzurunda dur. Kıyamet. İnşallah bu surenin berekatıyla bereketleniriz. Vesselam.